لقد حق القول على أكثرهم فهم وكل في فلك يسبحون لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة مبين إني وما علينا إلا البنتم إلا تكذبون. قالوا أحصيناه في إمام مبين.
Zaman ne kadar da çabuk geçiyor. Bir hafta önce cumartesi günü babam Abdullah Efendi'yi Karabük Ovacık Ekincik mezarlığında defnetmiştik. Bir hafta geçmiş. Şimdi Karabükler Vakfı'nda onun ruhuna e, atfetmek üzere kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim tilavet ettiler. Allah kabul etsin. Tüm geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Biraz önce hocamızın ifade ettiği gibi hepimiz faniyiz. Bu dünyada mahdut ve mukadder ömrümüzü tamamlayınca yine Allah'a döneceğiz. Zaten bir can mal eksikliğiyle karşılaştığınızda fevan etmeyin, sabredin. E şöyle deyin, biz Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz. Evet, Allah'tan geldik, ona döneceğiz. Babam da Allah'tan geldi, ona döndü. Bizden önce sizin akrabalarınızdan da dünyaya gelenler yaşadılar, yine ona döndüler. Bizler de öyle olacağız. O nedenle Allah'ın huzuruna yüz akıyla çıkabilmek için iyi ameller yapmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin.
İnanıyoruz ki ömür, hayat senin ihsanın, ölüm ise senin yüce fermanındır. Bu ilahi fermanına bizden öncekiler gibi bizler de bir gün mutlak suretle boyun eğeceğiz. O an gelmeden rızana muvafık bir yaşantı sürdürmeyi ve son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek az ağrı, asan ömürler cümlemize nasip ve de müyesser eyle ya Rabbi. Evleri